Basın emekçileri, bugün Erzurum Horasan'dayız. Horasan ilçe örgütümüzün e, yürüttüğü çalışmaları yerinde görmek ve hazırlıklarımızı değerlendirmek üzere buradayız. Ama e, Türkiye'nin bilmesi gereken bir şey var. Erzurum'da daha önce yaşananları bir kenara bıraktık ama on dört Mayıs'taki yaşananları da bir kenara bıraktık. Şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta sandıklara sahip çıkma konusunda her iki ilçe başkanımız da kendi ilçelerinde tüm hazırlıklarını yapmışlar. Müşahitler, sandık kurulu üyeleri, okul sorumluları on dört Mayıs'ta eksik iş yapanların yerine şimdi daha cevval arkadaşlarımız görev almış. Şimdi şunu söylüyoruz, özellikle Erzurum halkına, siz oy kullanmaya devam edin, oyunuzu kullanın. Çünkü Erzurum Cumhuriyet'in adının konulduğu şehirdir. Cumhuriyete sahip çıkmak için yirmi sekiz Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi gerekiyor. Ama duydum ki e, ilçe başkanımız birazdan anlatacak, muhtarlar, kaymakam ve belediye başkanı üzerine vazife olmayan işler yapıyormuş. Vatandaşın oyunu parayla satın almak ahlaksızlıktır. Vatandaşa hakarettir. Biz hiçbir vatandaşımızın hakaret edilmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü vatandaş oyunu yüreği nereye istiyorsa canı oraya verir. Ama vatandaşa para vererek onun oyunu satın almak demek vatandaşın onuruyla oynamaktır. Muhtarların yaptığı çalışmalar olduğunu da biliyoruz. Bunların tümünü tek tek not ediyoruz. yirmi sekiz Mayıs'ta bu işi yapmaya kalkanlar yargı önünde bunun hesabını verir. Sevgili başkanım, şimdi muhtarlara ilişkin bir çağrı metni yapmışım. Niye buna ihtiyaç duydun?
Niye buna ihtiyaç duydum? Çünkü biz her gün duyum alıyoruz. Bazı köy muhtarları gidip özellikle AK Parti ilçe başkanına şunu söylüyorlar. Bazılarının ses kayıtları elimizdedir. Ee, burada isim vermek istemiyorum. Seçimden sonra Sayın Vekilim vereceğim. Yine bunları buradan uyarıyorum. Şöyle diyorlar. Benim köyümden yirmi kişi gurbette gitti. Bu oyları nasıl yapalım? İlçe başkanı söylediği şey şudur. Önceki seçimde yaptığımız gibi yapalım. Yine kullanalım. Ee, onlar burada yoktur. Onların yerine biz kullanırız. Biz de şu anda Erzurum Havaalanı'nda, Horasan Otogarı'ndan, Er, Horasan Tren Garı'ndan ayrılanların listesini aldık. Yani Horasan'dan ayrılıp e, çalışma, çalışmaya giden ve başka şehirlere gidenlerin listesini aldık. Seçimden sonra kullanılan oylarla bunları karşılaştıracağız.
Bir yanlışlık yapılmışsa e, yasal yollara başvuracağız Sayın Vekilim.
Muhtarları bu konuda bir kez daha uyarıyoruz. Sakın ola, sakın ola olmayan vatandaşın yerine oy kullanmaya kalkmayın. Eğer bunu yaparsanız suç işlersiniz. Şöyle düşünmeyin. Nasıl olsa yargı bizim elimizde diye düşünmeyin. yirmi sekizinde Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Hak, hukuk, adalet yerini bulacak. Suç işlerseniz yargı önünde bunun hesabını vereceksiniz. Sayın Başkanım, sizin ilçenizde de e, belli sorunlar var.
Evet vekilim.
E, hatta kaymakamın bizzat sandıklara müdahale ettiğine tanıklık ettiniz. Siz ne diyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim ben de. Ee, bir önceki seçimlerle alakalı bu seçimlerde ben şahsım olarak yirmi ilçenin sandık güvenlik eğitimini verdim. Önce sandığın başında duran arkadaşlar ne yapacaklarını bilmiyordular. Bu çok etkili oldu. Ee, yaşamış olduğumuz e, kaymakamlık nezdindeki sıkıntılarda sandığın başındaki arkadaşımız tecrübeli olduğu için direkt kaymakam beye tutanak tutarım ibaresi kullandığı için kaymakam bey bulunduğu yeri terk etmek zorunda kaldı.
Kaymakam Bey ne yapmaya kalktı da tutanak tutarım dedi. Sandık başkanını dışarı çağırdı, değil mi?
Evet, müdür odasına e, sandık kurulu üyesi arkadaşımızın söylemiş olduğu şu: Kaymakam Bey'in e, sandık kurulu başkanını müdür odasına çağırıp özel görüşme talebi vardı.
Oy kullanma devam ederken.
E, evet, evet. E, bu esnada da e, bizim arkadaşımız, sandık kurulu üyesi olan arkadaşımız tutanak tutuyorum ben deyince olayı düzeltmiş oldu. Eğer bu eğitimleri almamış olaydılar, e, belki de korkudan, mülki amirdir.
Evet.
Korkudan dolayı belki de pasif kalacaktılar. E, vermiş olduğumuz sandık güvenlik eğitimlerinin kısmi de olsa etkilerini görmüş oluyoruz.
Yani değerli vatandaşlarımız, gördüğünüz gibi biz her şeyiyle konuyu takip ediyoruz. Yani bu kenti, ilçeleri terk eden vatandaşlarımızın listesi elimizde. Yeniden gelirlerse geldiklerinde de geleni de bileceğiz. Ama köyünde olmayan, mahallesinde olmayan oy kullandığı zaman onların sorumluları hakkında gerekli işlemi yapacağız. Eğitimimizi yaptık. Yani şöyle düşünmeyin. on dördünde hileler oldu mu? Oldu. Çalınan oylar oldu mu? Oldu. Ama biz bunları yaşadığımız için Türkiye'nin her yerinde böyle e, sandıktaki görevli olan arkadaşlarımızın hukuksal olarak donatımını yaptık. Hiçbirinizin kaygısı olmaz. Yeter ki gelin oyunuzu kullanın. Sizin oyunuz bizim namusumuz. O namusumuza nasıl sahip çıkıyorsak sizin oyunuza da öyle sahip çıkacağız. Başkanım bir şey söyleyeceksin.
E, ben e, iki şey eklemek istiyorum. Bir, e, yirmi sekiz Mayıs'ta sandıklarda görev alacak sandık başkanlarına yönelik bir çağrım var. Saat yedide arkadaşlar gidip Namusumuz, şerefimiz üzerine yemin edeceğiz. Lütfen o yeminimize bağlı kalalım. Bir. İkincisi Horasan emniyetine yönelik bir çağrım olacak. Biz okulların kapısında yalnız Türkiye Cumhuriyeti'nin kolluk kuvvetlerini görmek istiyoruz. Paralel kuvvetler, zorlayıcı kuvvetler görmek istemiyoruz. Bunu belirtmek istiyorum.
Evet. Dolayısıyla Erzurum Valisi'ne buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Lütfen Sayın Valim, devletin valisi ol, bir siyasal partinin valisi olma, kaymakamları uyar, emniyet müdürlerini uyarın. Emniyet müdürleri, kaymakamlar, valiler bu ülkedeki seçimin esenliğinin temel görevi sizlersiniz. Süleyman Soylu İçişleri Bakanınız da onu biliyorum. O milletvekili oldu. Artık yok. O bakan değil. Korkunuza gerek yok. Zaten yirmi dokuzunda Cumhurbaşkanı değişecek. Dolayısıyla bakanlar da değişecek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığında liyakatli kadrolar iş başında olacak. Bu konuda hiçbiriniz, hiçbiriniz yasadan, haktan, hukuktan ayrılmayın. Size son çağrımız budur. Erzurum valisine de bir kez daha çağrı yapıyorum. Devletin valisi olursan baş tacısın ama bir siyasal partinin valisi olursan ayak bağısın. Bunu bilesin.